Ben seçip de benim sırtımda geçinene eyvallah etmem. Benim sırtımda yiyeceksin, içeceksin. Bir de ben sana şeketimi diyeceğim. Olur. Bu ne iş ya? Sen kimsin kardeşim? Atatürk müsün? Devlet mi kurdun? Ne yaptın yani? Ne yaptın sen? Ne yaptın ya? Yani? Bu millete ne geçmişin var senin? Ezilen ben. Bu nasıl bir değil lan arkadaş? Yiyen, yiyen yiyor, yiyen, yiyen, yiyen Aç kalan biziz. Kim doymayan bu doymak bilmez insan ya. Bu nasıl bir şey ya? Ben bir vatandaş değil miyim kardeşim? Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyım değil mi? Ben şimdi şurada bir hırsızlık yapsam. Kanunen bu nedir? Suç değil mi? Peki tepedekiler yapınca niye hiçbir savcı harekete geçmiyor? Söyler misiniz ya? Niye hiçbir savcı müdahale etmiyor kardeşim? Bana mı gücü yetiyor ya? Yiyorsan onlara da gücü yesin? Bu nasıl bir çelişki ya? Ben vatandaşsam ben askerlik zamanı mı çağırıyorsun sen? Suç işlediğin zaman beni çağırıyorsun. Ama az kaldığım zaman yoksun. Böyle bir devlet sistemi olamaz ya yok ettiler ülkeyi kardeşim ya yok ettiler hiç kimse çağdaş, asadü ne ezemez seni ben seçiyorum ya sen nasıl beni eziyorsun kardeşim nasıl beni ezersin söyler misin ya ben bugün işsizim iki tane kızım var bakamıyorum hani neredesin devlet ama borcum olduğu zaman istemeyi biliyorsun suç işlediğim zaman cezaevinde yatırmayı biliyorsun aç kaldığım zaman neredesin sen var mı böyle bir şey sen konuşma ben konuşmayayım öbürü konuşmasın kim konuşacak Nasıl sıkacak kalınlıkta kalan aydınlıklar? Ölüm mü? Gelsin canına baş üstüne be! Ben Atatürk çocuğuyum kardeşim. Ölüme de bin defa Atatürk'ün gittim ya ben. Ülkem için de ölmeye razıyım. Yazık günah ya! Araplara peşkeş çekiyorlar. Yemenlilere peşkeş çekiyorlar. Katarlara peşkeş çekiyorlar. Biz neciyiz burada? Hiç kimse Türk milletini basite alamaz. Benim adım Kadişahin kardeşim. 52 yaşındayım 52. Ya arkadaş tek isteğim var ya insan gibi geçinebilmek.